Evet kardeşler, benim çok sevmediğim, sen de çok haz etmediğin bir konuya geçiyoruz. Adı ne biliyor musun kardeşim? POZİTİF bölen sayısı. Devlet tarafından çok tercih edilmiyor. Sadece nasıl bulunduğunu bil. Bazen sayısal mantıkla işe yarıyor. Şimdi <coughs> beş yüz kırkın <coughs> POZİTİF bölen sayısı kaçtır demiş. Canlar yapacağınız şey şu. beş yüz kırkı parçalamaya başlıyoruz abi. ikiye bölmüşem iki yüz yetmiş. Dere ikiye bölmüşem yüz otuz beş. Dere ikiye bölememişem üçe bölmüşem kırk beş. üçe bölmüşem on beş. üçe bölmüşem beş. beşe bölmüşem bir. Abi ikilerden kaç tane var? iki tane. Üçlerden üç tane. Beşlerden ise bir tane. Bakın bir ifadenin POZİTİF bölen sayısı tabanları asallaştırdıktan sonra ifadelerin üstlerini birer arttırıp çarparak bulunuyor. Yani POZİTİF bölen sayısı eşittir. ikiyi bir arttır üç, üçü bir arttır dört, biri bir arttır iki. üç kere dört on iki, on iki kere ikiden o zaman cevap yirmi dört. Bu kadar. Mesela altı yüz altmış altının kaç farklı doğal sayı böleni vardır demiş. Canlarım doğal sayılar sıfırdan başlayıp sonsuza kadar gitmiyor muydu? Evet. O zaman aradığımız şeyin adı ne gene? POZİTİF bölen sayısı. E altı yüz altmış altıyı yardıralım. Şşş, civciv ikiye böl.
Üç yüz otuz üç.
Güzel. üçe böl.
Yüz on bir.
Peki. Kaça böleyim? <laughs> Ne oldu lan? on bire bölünür mü bu?
Hayır.
Ah. ona bölünür mü?
Evet.
ona. yüz on bir.
Hayır, ona bölünmez.
Sen he. yüz on bir üçe bölünüyor civciv. Ve otuz yedi oluyor. Bugün bunu konuştuk. Sen demek ki beni dinle.
Ben onu hatırlamaya çalışıyordum öğretmenim.
Ya he he he. O zaman otuz yediye böldüm bir. O zaman ikilerden bir tane, üçlerden iki tane, otuz yediden bir tane bulduk. E canlarım o zaman bunun POZİTİF bölen sayısı, sayısı. biri bir arttır iki. ikiyi bir arttır üç. Üstleri bir arttırıyorum. biri bir arttır iki. üç kere iki altı. altı kere ikiden sanırım on iki. Yani çok düz ayak bir konu aslında arkadaşlar. Yani çok böyle zorlayıcı bir şeyin gelme ihtimali olan bir konu değil zaten. Çok çok ne olur biliyor musunuz? POZİTİF bölen sayısının nasıl bulunduğuna dair bir şeyi size bir problemin içerisine yedirebilir. Şimdi <coughs> üç milyar altı yüz milyon sayısının POZİTİF bölen sayısı. Kardeşler şimdi ben bunu ikiye böldüm, ikiye böldüm dersem sabaha kadar bu gider. Şimdi bunun sonunda kaç tane sıfır var? sekiz. Şimdi o zaman burası otuz altı çarpı on üzeri sekiz olarak gösterilebilir mi? Evet. Çünkü sondaki sıfır adedi onun üzeri kadardı. E canlarım otuz altı dediğim sayı benim dört kere dokuzdur. dört, ikinin karesi. dokuz, üçün karesi. E agam bunun altında da on yazıyor. Ben bu onu iki kere beş diye ayırırsam o zaman iki üzeri sekiz çarpı beş üzeri sekiz diye bunu ayırabiliyorum. Çünkü ortak üs ikisine de ait. Bak burada sen şunların çarpmana tabanları aynıysa üstlerini toplarsan sekiz artı ikiden on.
Çarpı üçün karesi çarpı beş üzeri sekiz olur. Bütün tabanlar asal mı? Asal. Hiç aynı taban var mı? Yok. O zaman pozitif bölen sayısı onu bir arttır on bir. ikiyi bir arttır üç. sekizi bir arttır dokuz. Ya abim dokuz kere on bir doksan dokuz. doksan dokuz kere üç de sanırım iki yüz doksan yedi. Cevabı bu kadar. Yani görüyorsunuz formülü bildikten sonrası kolay. E dörde geleyim. Bana böyle bir A sayısı vermiş ve bunun altmış tane tam sayı böleni varsa demiş. Ya kardeşler tam sayılar hem eksiler hem artılar değil miydi? Evet. Ulan bunun altmış tane tam sayı böleni varsa bunun o zaman yarısı negatif, yarısı pozitif bölendir. Yani haliyle buranın pozitif bölen sayısının galiba otuz olması gerekir. Önce bunu cebe alacaksın. Sonra kırk beş asal mı? Değil. beş kere dokuz. dokuz üçün karesi çarpı üç üzeri x. Bak tabanları minikleştirdim. Şimdi şunların tabanları aynı olduğu için beş çarpı üstlerini toplarsak üç üzeri galiba x artı iki oluyor. E kardeşler buradan sonra pozitif bölen sayısı eşittir. Abi üstünde görünmeyen bir var. biri bir arttır iki. X artı ikiyi bir arttır. X artı üç. Bu da neye eşit olmak zorunda kardeşler? otuz. Bitti. ikiye böldüm, ikiye böldüm on beş. O zaman x artı üç on beş ise sanırım x buradan uzatmaya gerek yok, on iki oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlıca anlatıp geçmeye çalışıyorum çünkü soru gelmiyor. altı yüz sayısının asal olmayan pozitif bölen sayısı kaçtır? Dıkkımın dibi. Ulan asalını sormayan adam asal olmayanını mı soracak deyip çözmeye başlıyorum. altı yüz. ikiye böldüm üç yüz. ikiye böldüm yüz elli. Lira ikiye böldüm yetmiş beş. üçe böldüm yirmi beş. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Agam burada ikilerden üç tane, üçten bir tane, beşten de iki tane var. Sen bana şimdi bunun normal pozitif bölen sayısını buldurursan üçü bir arttır dört. biri bir arttır iki. ikiyi bir arttır üç. dört kere iki sekiz, sekiz kere üçten yirmi dört tane pozitif bölen sayımız var. Ama soru neyi soruyor? Asal olmayan pozitif bölen sayısını. Şimdi canlarım biz bu altı yüzü parçaladığımızda bunun acaba kaç tane asal çarpan olduğunu bulduk? üç tane. Onlar da neler? iki, üç ve beş. Şimdi ben bu yirmi dört taneden asal olan bu üç taneyi çıkartırsam sanırım geriye kalan yirmi bir tanesi asal olmayan pozitif bölen sayısı olur. Ha ha, bitti.